Gitme, Gitme. sonbahar oluyorum sonrası hiç Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını Neden akşam oluyorum tren kalkınca Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum Öyle çok acımasız ki öyle birdenbire ki Az önceki çiçekler nasıl da diken diken Gitme ben sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. O sularda çimdik bitti. Köprüleri geçtik, bitti. O elmanın tadı orada, o kuş çoktan öttü, bitti. Artık çocuk değiliz. Susarak da bir şeyler diyebiliriz. Günler devlet alacağı. Yıllar bir kadehcik buzlu rakı. Oyunlar oyuncaksı, oyuncaklar eski şarkı. Kavaklara oklu yürek çizip duran o şakı. Nerede şimdi? Nerede şimdi? Nerede o kansar hoşluğu? Gitme. Gitme sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. Sonrası hiç.